Bugün buraya ilk defa geliyorum ve ilk geldiğimden beri çok mutluyum. Böyle çok güzel şeyler yaptık. Verdikleri eğitimler de çok güzeldi. Çok eğlendim, çok mutluyum.
Atölyede şu an aktiviteler yapıyoruz. Dersler yaptık, etkinlikler yaptık. Böyle arkadaşlarımızla oynadık.
Bugün iki adımlı doğrulamayı öğrendim.
Bu eğitim çok güzeldi. Tüpraş'a teşekkürler.
Bugün paten ve bisiklet sürerken kask takmamız gerektiğini öğrendim.
Bu atölyede güvenlik işaretlerini öğrendim.
Bugün mavi ışığın çok zararlı olduğunu öğrendim.
Onsuz olmaz kitapçıkları dağıtıyoruz.
Bizi bu etkinliğe davet ettiği için Tüpraş'a çok teşekkür ederim.